Hey adamım, şimdi sana on numara bir bilgiyle geliyorum. Aç o lanet kulağını ve beni iyi dinle. Sabah uyanır uyanmaz direkt kahveye abanma dostum. Çünkü beynin o sırada hala kendi kendini başlatıyor. Yani bilgisayar gibi açılıyor ama çalışmıyor tam. Kafein bu aşamada girerse ne olur biliyor musun dostum? Vurur ama geçer. Yani birkaç saat sonra tekrar düşersin ve tekrar kahve istersin. Bağımlı gibi olursun adam. Aslında vücudun zaten kortizol salgılıyor sabah. O senin doğal uyanıklık hormonun. Ama sen üstüne kahve basınca sistem çöküyor. En iyi zaman ne zaman mı? Uyandıktan bir iki saat sonra. O zaman kahve tam cuk oturur. Yani sabah on gibi iç, roket gibi olursun. Büyük annem Jeremy'nin de söylediği gibi her gün bir bilgi adamım.